Merhaba, Garip Pastan'a hoş geldiniz. Bugün yanımda Ataberk ve Esen var. Bugün yapacağımız challenge What's in my mouth challenge. Türkçe karşılığı ağzımda ne var? Ee, şöyle oluyor. Ee, hepimiz ikişer tane yiyecek bulduk bizim mutfağın içinde. Ve şimdi onları sırayla birbirimize yedireceğiz. Taş makas kağıtla ilk önce kimin yiyeceğini karar vereceğiz. O zaman başlayabiliriz. Bak. Taş.
İkiniz de gittiniz.
Evet, ilk sen yiyorsun.
Ben birinciyim.
Tamam sen...
Evet, ilk. Yani son sen yiyorsun. Şimdi öbür sıra.
Aynen şimdi...
İlk sen yiyorsun.
Aa, evet, ilk sen yiyorsun, ikinci ben, en son.
Tamam o zaman bağladım gözlerimi. İlk önce sen bana yedir, sonra sen bana yedireceksin.
Okey.
Ölmeyeyim.
Sanmıyorum.
Yeter. Tamam hazırım.
Evet, ilk yiyeceği şey.
Ama bir dakika, kusmam için bir şey vermen lazım bana çünkü çıkarabilirim.
Kusmayacaksın ama en kötü muffin şeyin içine kusarsın.
O zaman ama görürsünüz. O zaman mama muffin şeyini ver elime.
Tamam, bir saniye.
Dur dur ben poşet vereyim.
Sen poşet getir.
Arda gibi olmayın şükür.
Poşeti hazırladım.
Arkadaşın ilk yiyeceği şey. Şöyle bir spesiyelimiz var.
Ay gözlerim çok acıdı.
Damlıyor. Eh.
<laughs> Bana poşeti ver.
Tamam, bunu değil. Böyle şöyle aynen tam böyle.
Nasıl?
Şöyle kaşığı bağlıyorum.
Böyle doğru. Öne doğru böyle kusarsın.
Suyundan da koyuyorum.
Ya <laughs> Ataberk ne diyorsun?
Evet. Aç ağzını. Yum gözünü. Ama gözün zaten kapalı.
Çok kötü kokuyor. Turşu.
Koklamayacaksın, koklamayacaksın. Aa, telefonum çalıyor saçma bir şekilde bir saniye.
<laughs>
Evet, tahmin et.
Hı? Neden kısır diyor?
Acaba.
Makarna var mı erişte?
Erişte ve
Turşu.
suyu mu?
Ekşi bir şey aynen.
Erişte ve turşu suyu diyorsun.
Hı.
Tebrik ederim, doğru.
Gerçekten mi?
Evet. Bak kusmadım.
Tadı güzelmiş ama hoşuma gitti. <laughs>
Şimdi Ataberk.
Şimdi Ataberk.
Ben
Ben böyle basitlikten kaçındım. <laughs> Şöyle bir şey yaptım. Gayet bence damak tadına uygun. Aç ağzını. Bak böyle çok işlevli.
Hepsini sok hepsini. Ama he, katır çay çiğne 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 çiğne. Çiğne. İçine sürpriz ile beraber geliyor. Şimdi hayır. Kıt, onu ısır. Isır. Isır Ataberk ısır.
Bir yüz ifadeni kameraya döndürebilir misin? Kafanı kaldır.
Ne bu?
Bir kuşun çiftleşme çağrısı. <laughs>
Karpuz ve tarçın.
Yani evet.
Aynen, evet.
Üç malzemeden ikisini bildim.
Doğru mu? Evet. Üç mü?
<laughs> Üzerine bir de aynen üzerine bir de baharat olsun diye limonlu karabiber.
<laughs> Ama yok, o kadarını bilemez ki ama.
Üç malzeme bilemezdim. İki malzeme bence kafi.
Tamam, bu iyi bildi bildi.
Ya üzerine böyle bir süsleme yaptım.
Ah, tarçından nefret ederim.
Bir an böyle bir farklı şeyler oldu orada.
Biliyorum. Evet.
Sen mi yedirsin, ben mi yedireyim?
Peçete lazım. Desene mi? Sen, sen yedir.
Tamam.
Ben sana yediririm zaten. İşte birini ona yedir, birini bana yedir işte.
Tamam, bu, bu. Tamam tamam.
Of.
Bana kaşık verir misin?
Veririm.
Ne?
Tamam. Şu turşulu bu temiz.
Ah.
Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama galiba.
<laughs> Dalga geçiyor.
Ne?
<laughs> Tamam, sakin.
Bak kızım, alerjim var benim birkaç şeye.
Bir tane verme canım, hepsinden ver. Niye hepsinden?
Ya hayır. Nerede o?
Göster önce ne olduğunu.
Sus.
Tamam. Şu.
Ah.
O ne?
Bir koklayabilir miyim? Dur.
Hayır, koklamak yok. Kapa burnunu.
Hayır.
Aç ağzını aç. Burnunu aç. Burnunu aç diyorum.
Çok kötü kokuyor.
Ağzını aç. Ağzını aç. Uçak ya.
Dur. Aa, bu sebze mi? Aa, bu patates. Evet, patates.
Amerikan salatasındaki şeyi mi koydun içine?
Aynen.
Aa,
<laughs> Bir şey yeriydi.
oh neyse, çok kötü.
Abi keşke enginarından koysaydın keşke.
Ah. Tamam, patates.
Tamam, patates.
<laughs> Şimdi.
Şimdi sıra tekrar bende. Şimdi durum hep hepimiz bildik.
Aynen sen yiyorsun.
Hı hı.
Bir hepimiz biliriz, tamam. Sıra tekrar bende.
Şu mu? Ne var içinde? O ne abi?
Korkutmayın beni lütfen.
Coğrafyamızın bir numaralı ürünü olan bir şeyi güzelim bir şeyle birleştirdim. <laughs> Aç ağzını.
Bak abini yiyorsun şu anda.
Aa, aa düzgün aç. Oba. <laughs> Evet.
Salatalık.
Evet. Bir şey daha var.
Üzerinde turuncu bir baharat mı bu?
Evet. Ama baharat değil. Yani baharatımsı bir şey.
Tavuğun üzerine koyulan şey mi?
Yok. Aa. Bak böyle Türkiye'nin bir numaralı çorbası.
Mercimek.
Hayır.
Ezogelin.
Hayır. Son hakkın. Bilemezsen sirke.
Hayır hayır, öyle bir şey yok ki.
Evet, evet.
Yok öyle bir şey.
Tamam ama zamanımız kısıtlı yani.
Yanıyorum.
Ne?
Yanmaz. Psikolojik. Placebo. Hadi.
Şey, kahverengi olan mı?
Ne? O ne?
Adını bilmiyorum. Kimyon.
Hayır yavrum, çorba şeyi.
Ha, çorba.
Sen anladın mı?
Hayır.
Mal mısınız ya siz? Yemek yapmıyor musunuz diyeceğim.
Azıcık daha var mı?
Azıcık daha dolaptan çıkarsana.
Abi çok iş. Bence bilmem, bir porsiyon daha bilmem lazım.
Tamam, bilemedin. <laughs> Bilemedin. <laughs> Tarhana.
Tarhana çorba.
<laughs>
<laughs> Sirke şat, sirke şat.
Ver.
Yapmayın öyle şeyler.
Yani direkt mi atacaksın, sonunda mı açacaksın?
Sonunda yapar ya.
Tabii, hayır hayır. Belki sen bilemeyeceksin şimdi.
Ee, beraber yaparız.
Tamam, ikiniz de yaparsınız. <laughs>
Hayır. <laughs> Hemen hemen. Ne diyorsunuz falan böyle. Aklıma Ego geldi.
Hadi.
Ne? Aa, tamam, ha, tamam.
Görünüşünden anladın mı?
Tamam, kameraya da göster. Ya yap, of. Tamam, neyse bir şey olmaz. Göster kameraya.
Şöyle güzel bir arkadaşımız. Aç ağzını. Aa.
Ne? Makarna var içinde. Tortellini pişmemiş. Yok değil.
Gavur olan bu aslında yani. Öyle dese de.
Hayır değil.
Nasıl değil lan?
Hayır hayır lütfen ben o şeyi istiyorum.
Tamam. Tamam. Anahtar kelimeyi.
O tortellini falan değil.
Mantı.
Ya.
Pişmemiş mi?
Evet.
Allah kahretsin seni.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs>
Dişimin, dişimin arasına girdi, çıkaramıyorum. Bildim.
Üç oldu. <laughs> Of. Of.
Abi istemiyorum.
Evet, Esen. <laughs> Evet. <clears throat> Esen arkadaşımız.
Of.
Yapma.
Kapa, kapa.
Kaderim yazılacak.
Bu.
Abi nasıl bilemez?
Abi bence bilemeyecek. Çünkü
Şaka mı yapıyorsun? Lan bunu gerçekten seçtin mi?
bak yesin bir bakalım, yesin bir bakalım.
Bir dakika, bu benim yiyeceğim...
Abi ne? Hepsini verme, şaka mı yapıyorsun?
Ne kadar vereyim abi?
Benim ye...
Küçüğünü ver sadece.
Bir dakika, benim yiyeceğim şey Ataberk'in seçtiği şey mi?
Evet.
Evet.
Aa, bittim ben ya. Of Ataberk.
Şimdi bunu yiyecek.
Bunu yüzde bin beş yüz bilecek.
Tamam, isterse ikinci porsiyonu da veririm. Al bakalım.
Üzüleceğim şimdi ama tek başına. <laughs>
Aç ağzını.
Bu ne? Bu ne?
Aç ağzını.
Abi of ya.
Eh?
<laughs> Yo, elini almak yok, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
At ağzına.
Ay. <laughs>
Aa, bu ne?
<laughs>
Senin bir şey ekleseydin keşke.
Ya bence yeterli.
Aa, bu ne?
Bilemeyecek çünkü.
Aa, bu ne?
Tamam. Bilemedi, bilemedi çünkü
Dur oha!
Doğru, sana kadar hak verdik.
Dur.
<laughs>
Ay.
Aa, çok çirkin bir şey bu ya.
Domuz eti.
Ee.
Aa, tamam.
Of süper.
Abi ne? Abi ne bu?
Söylememi istiyorsun git.
Hakkınızı alıyor.
Hayır tamam dur, hayır hakkım bitmedi.
Hakkınızı alıyor.
Ah.
Oo.
Ah. Çok çirkin bir şey olması kesin de.
E sen yok.
Olmayacak. Ne bu?
Şey.
Vazgeçeceğim, vazgeçiyor musun şu anda?
Hayır ya.
Abi vazgeçmek zorundasın.
Kapatayım şunu da görmesin.
Öf, sebzemsi bir şey bu.
Öyle mi? Bence artık zamanı geldi.
Havuç, hayır.
Bir hakkın daha kaldı, son hakkın.
Abi bilemeyeceksin, zor çünkü.
Nasıl gaza getiriyorsun belli değil. Kim gözünü?
Abi bu ne?
<laughs>
Mantar mı yedirdin bana?
Evet. <laughs> Ki güzel abi, niye yemiyorsun?
Ya ben mantar yemiyorum.
Ee, soslu böyle.
Çok güzel.
Be beşamel ne o değildi o.
Beşamel sos, Alfredo sos. Ne sos?
Bayağı güzel.
Ma- kremalı sos. Ay kremalı.
Aynen öyle bir şey.
Aha. Ben...
<laughs> Bence sirke zamanı geldi.
Ama yemediğim şeyin tadını bilemem.
Aha bu.
Aa hadi ya.
Öyle bir anlat.
Ben çiğ mantar her gün yiyorum.
Hmm. Ee,
Size sirkelerinizi getiriyorum arkadaşlar.
bir şey diyeceğim de.
Evet. Yo, dur dur. Sakiniz benim.
Avuntum bunu böyle suya karıştırıp zayıflamak için içen insanlar var. Da aynı şey değil.
Aynen kanka, aynen. Günde üç atıyorsun, beş kilo oluyor.
Ay çok kötü.
Çok koydun, çok çok.
Şat bu şat.
Midemiz delinecek, midemiz delinecek.
Aa.
Yok hayır hayır. Bu az bile.
Senin mideni sikerim ver.
Hayır daha bak.
Bu şat mı?
Ben de reflü var. <laughs>
<laughs> Ensene sen e, bunun iki katını dolu içenler var.
Aynen öyle. Bu hiçbir şey.
Onların canı cehenneme.
<laughs> Ve ayrıca e, benim midem delinmedi. O smoothie içtim, sen de oradaydın ve midem delinmedi.
Yeter, yeter. Yavrum o aynı şey değil.
Arkadaşlar.
Oh.
Afiyet bal şeker olsun. Otur. Yavrum otur sen de. Neyi içiyoruz? Ataberk'in birinciliğini içiyoruz bence.
Ee, dur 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 gel.
Afiyet olsun.
Gel gel. Hazır mısın?
Değilim. Bir dakika bir cheers yapsaydık böyle.
Hazırsın.
Nazırdır oluyor.
Oh dur.
Ah! Ha o kadar kötü değil ha.
Nefes almak istemiyorum.
Afiyet olsun.
Tadı alacak okey gelmek istemiyorum.
Yok lan güzel.
<laughs> Gözleri kızardı kızın. Bir tane daha koyayım mı?
Koy falan böyle.
Yok midem bulanıyormuş tamam.
Aa, yapma ya.
Vazgeçtim.
<laughs> Evet, bir garipasyon bölümünün daha sonuna geldik. Kazananlar belli, kaybedenler belli, içenler belli, içmeyenler belli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sorusan.
Eh.
Midem bulanıyor benim.
Benim de.
Evet.
Çekmiyormuş.
Ne?